Konumuz destek ve hareket sistemi. Sorumuza hemen bakalım. Aşağıda insan vücudundaki kas doku çeşitleri şematize edilmiştir. Kas doku çeşitleri ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Hemen bakalım şemaya. X'te enine bantlaşma görüyorum hücrelerde. Hücreler arası dallanmalar söz konusu. Hemen ne olduğunu anladık tabii ki. Kalp kası olduğunu anladık. Yanında da kalp resmedilmiş. Öyleyse X kalp kasıdır. Y'ye baktığım zaman hücrelerin mekik şeklinde olduğunu görüyorum. Bantlaşma görmüyorum. Hücreler tek çekirdekli ve çekirdekler hücrenin ortasına konumlanmış. Tabii ki düz kastan bahsediyoruz. Burada bu düz kastır. Yanında da iç organlardan ince bağırsak ve kalın bağırsak gösterilmekte. Z'ye baktığım zaman silindirik hücreler var. Enine bantlaşma görüyorum. Dallanma görmüyorum. Hücreler çok çekirdekli ve çekirdekler hücrenin zarına yakın konumlanmış. Tabii ki bu da iskelet kası olacak. Kollarda, bacaklarda, omurgalı hayvanlarda hareketten sorumlu elbette kaslar. Hemen sağ tarafa tespit ettiğimiz çeşitleri yazalım. Şimdi şıklara bakabiliriz. A. X kasına ait hücreler birbirleriyle ara diskler vasıtasıyla bağlantı kurar. Evet, burada ara diskler olduğunu söylemiştik. X kası kalp kasıdır. Bu ifade doğru. Kalp kasında yalnızca kalpte görüyoruz. Hatırlatmış olalım. B. Y kasında miyofilamentler düzenli dağılmadığı için bantlaşma görülmez. Evet, Y için düz kas demiştik. Düz kasta bantlaşma görmediğimizi söyledik. Bunun sebebi burada yazıldığı gibi miyofilamentlerin düzensiz dağılmasıdır. Miyofilamentler denildiği zaman hemen aklınıza aktin ve miyozin proteinleri gelsin. Tüm kas çeşitlerinde aktin ve miyozinler bulunur ancak kalp kası ve iskelet kasında düzenli dağılım gösterirler. Bu sebeple orada bantlaşma görürüz ancak düz kasta bantlaşma görmeyiz. Bu ifade doğru oldu öyleyse. C. Z kasında sarkomer adı verilen kasılma birimleri bulunur. Evet, Z kasına iskelet kası demiştik. Sarkomer adı verdiğimiz kasılma birimleri burada tabii ki bulunur. Doğru. Hatta iki Z çizgisi arasında sarkomer diyoruz. Kasılma anında iskelet kasları kasıldığında Z çizgileri birbirine yaklaşır. Sarkomerin boyu kısalır. Gevşeme esnasında ise Z çizgileri birbirinden uzaklaşır ve sarkomerin boyu uzar diyoruz. Doğru oldu. D şıkkına bakalım. X ve Z kasları otonom sinir sistemi, Y kası somatik sinir sistemi tarafından denetlenir. X için kalp kası demiştik. Kalp kası otonom sinir sistemi tarafından denetlenecek. Aynı zamanda kalp kasının özel bir durumu var. Kendi kasılma uyartısını kendisi de oluşturabilirdi. Hatırlatmış olalım. Düz kaslar yine tabii ki isteğimiz dışında otonom sinir sistemi tarafından kontrol edilecekler. Ancak iskelet kaslarını biz isteğimizle çalıştırıyoruz değil mi? Kollarımızdaki, bacaklarımızdaki iskelet kaslarını somatik sinir sistemi tarafından denetlenir. Biz burada öyle söylemedik. X ve Z kasları otonom sinir sistemi dedik. X ve Y kasları otonom sinir sistemi, Z kası somatik sinir sistemi tarafından denetlenir demeliydik. Öyleyse bu ifade yanlış oldu. Biz tüm bu kas çeşitlerinin oksijenli solunum ile A T P ürettiğini biliyoruz tabii ki.
Ancak iskelet kası aynı zamanda oksijenli solunumun yanında yoğun egzersiz sırasında örneğin laktik asit fermentasyonu da yapabilirdi. Bunu da hatırlatmış olalım. Diğer kas çeşitleriyle kıyasladığımız zaman da düz kasla örneğin kıyasladığımızda iskelet kası daha çabuk kasılır ancak çabuk da yorulur. Yorulmasının sebebi işte burada gerçekleşen laktik asit fermentasyonudur. Düz kaslar daha yavaş kasılırlar iskelet kaslarına göre. Kalp kası da ritmik kasılır diye hatırlatmış olalım. Kasılması yavaş değildir düz kas gibi. E şıkkına bakıyorum. Y kası sinirsel ya da hormonal uyarılardan etkilenir. Y kası için düz kas demiştik, iç organlarımızın yapısında bulunan. Tabii ki sinirsel ya da hormonal uyarılardan etkilenir. Hatta fiziksel uyarılardan da etkilenir. Bu ifade doğru oldu. Biz hangisi yanlıştır diye sormuştuk. Öyleyse aradığımız cevap D şıkkında. Daha fazla soru çözümü için beğenip takip etmeyi unutmayın.